Aşk mı olabilir? Annem kader deyip geçti sıkıntılarına. Onu okuyayım hadi bakalım. Katlandı gurbette anam kötü huyuna ama yine de hasretler yaşardık babamın yokluğunda. Hakaretlere bile gülüp geçen anam vardı benim. Ağlarken bile gülmeyi başaran çileli anam. Her şeye rağmen kocasına iyilikle yaklaşan, hizmetinde kusuru olmayan anam vardı. Ben ilkokul mezunuyum. Ortaokula başlayacaktım. Atatürk Ortaokulu hemen evimizin yan tarafı, bebek evler. Ama amcam müdahale etti, dedik kız evladı okumaz, baban gurbette, sen okuyamazsın. Öğretmenler geldi. Okutalım falan dediler. Ya bu çok süper zeka, öyle hiçbir şekilde fayda vermedi, okutmadılar. Öyle olunca ben 12 yaşında şeye başladım. Dikiş kursuna, halk eğitime. Orada bir yıl gönderdiler sadece. Onunla da terzi oldum. Bu terzi olma hikayem de Avrupa'da yani benim terzilik yapmama vesile oldu. Oradaki zoraki gitmem. Her şeyde bir hayır var derler. Gurbette bu halk eğitim kursundan aldığım tecrübeyle büyük bir terzi oldum. Haute couture derler orada yani. Büyük abiye kıyafetler, gelinlik. Gurbete vardıktan bir yıl sonra ben terziliğe başladım. Ama atölye şeklinde değil. Gizli mi derler yani, nasıl derler böyle.
Evde mi yapıyordunuz?
Kendi evde müşterilerime yapıyordum. Ama şey açmamıştım. Dükkan mı deniyorum? Yani atölye bazında bir şey açmamıştım. Sonra onun iznini de aldım. Devlet verdi bana izni. Atölyem, reklamlarım yapıldı. Aydın Couture, yani terzi, Aydın Terzi diye. Öyle olunca Brüksel'den, her yerden gelenler oldu. Çünkü terzi çok azdı. Halen de az Belçika'da. Öyle olunca çok güzel şeylere imza attım. Marka olacaktım. Eşim yine kapattırdı. Terzilik şeyimi de kapattırdı.
Neler diktiniz o zaman? Abiyeler falan mı diktiniz hep?
Abiye diktim, tayyörler diktim, gelinlikler diktim. Çok uzun yani Belçika'nın gözde görünür kişilerine, gazetecilerden tutun ki yani Soner Jean diye bir gazete vardı, onun terzisiydim. Bu noterlerin, sekreterlerinin terzisiydim. Zengin bayanların, patronların terzisiydim. Yani böyle bayağı güzel tutulmuştum. Bir de kişilik olarak beğeniyorlardı. Bir Türk olarak orada kendimi yani iyi ispat ettiğimi söylüyorlardı. Aşkın yeli değdi mi bir kez yüreğine, yakar seni, kor olur gider. Müsamahayla yaklaşsan da aşkına, anlatmak için sevgiliye karşılık yoksa sana karşı onun içinde olmazsın.
Oldun gönlüme giren, oldun kara sevdam. Ne çare yollarımızı ayıran vefasız sen oldun. Duygusuz gönlümde ben ırak olsam da. Oldu. Dedim ki bir güne Allah nasip etti madem, eşim de izin verince bunun gelirini dedim. Yani şehitlerimize, ihtiyaç sahiplerine, kuyu, yani bu tarz şeylere kullanacağım dedim. Dediğim gibi de Belçika'da 200 kitap sattım. Kapı kapı dolandım. Berlin'e gittim. Berlin'de mağazaları, hatta neredeyse kovuldum bazı yerlerde. Üzerime saldırdılar, PKK'lılarmış. Annem kader deyip geçti sıkıntılarına. Ama Türk askeri için satıyorum deyince git dükkanımdan falan diye tepkiler aldım. Ya ama yine de yılmadım. 200 kitabı sattım 13 eurodan. 2600 civarı etti. Ben bunun üzerine de ekledim tabii. Şehitler Vakfı'na yani o zamanki değerini bağışladım. Bir de kuyu açtırdım. Afganistan'da bir de Pakistan'da. İşte biz de buraya geliyoruz. Bu bahçede bize bir eğlence oluyor gurbetten gelince. Meyvelerini topluyoruz. Eşe dosta dağıtıyoruz.